Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühüm. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu e, YouTube'da ikinci sohbet videom Allah nasip ederse. Ve e, ilk gelen videoma yapılan yorumlardan dolayı tüm yanımda olan kardeşlerimi, kardeşlerime Allah razı olsun diyorum. Ne yaparsam yapayım arkamda e, duracak dostlarım var hissiyatı verdiğinizden dolayı gerçekten Rabbim sizlerden razı olsun. Tabii ki e, bu yolumuz e, Allah'ın istediği bir yol olsun. O yolda ilerlemek bizlere nasip olsun. Yaptığımız bir yanlış varsa o yanlıştan e, bir an önce dönmek nasip olsun. İslamiyet'i e, iyi anlatacağım deyip iyiliği sürekli kendimize bürünmekten, kötülüklerini hiç göstermeyeceğim deyip e, şu yanlıştır diyememekten bizi alıkoysun Rabbim. E, varsa bir yanlış söylemek elbette gerekir. Fakat bu nasıldır? İncitmeden, kırmadan, varsa bir hata onu gizli saklı bir şekilde göstererek olur. Fakat biz Müslümanlar olarak kendimizi o kadar iyi yerlerde görüyoruz ki bunu maalesef ki pek beceremiyoruz. Birileri bir işlerde çalışırken ya da İslamiyet'le ilgili bir şeyler yapmaya kalkıştığı anda onun nedense ilk düşmanları kendi safhasında olan kardeşleri oluyor. Yani mesela siz bir yola giriyorsunuz. Diyorsunuz ki Allah için bunu yapacağım ama belki yanlışlarınız vardır, belki doğrularınız vardır ama ilk başta tabiri caizse o kazığı kendi dostlarınızdan görüyorsunuz. Kendinizden olanlardan görüyorsunuz. Kimsenin gelmesine gerek yok diyorsunuz. Bazen insan ne yapacağını bilmiyor böyle durumlarda. Yani nereye gideceğini, kiminle dertleşeceğini, kime anlatacağını bilmiyor. Fakat e, bir destek bekliyor. Diyor ki ya benim Müslüman kardeşlerim var, onlar bana destek olurlar derken bir bakıyorsunuz ki o sadece yapabildiğimiz tek şey ne oluyor biliyor musunuz? Eleştirmek. Müslümanlar olarak eleştirmeyi o kadar çok seviyoruz ki. Oturuyoruz, oturduğumuz yerden konuşuyoruz. Diyoruz ki ya şu şöyle, bu böyle. Mesela elimize alıyoruz telefonu, sosyal medyaya giriyoruz ve bakıyoruz ki kim nerede hata yapmış, hemen onları bulayım ve yorum atayım diyoruz. Sonra başlıyoruz yorum atmaya. Sonra ben aslında bu yorum atanların arka plandaki görüntülerini de görmeyi çok isterdim. Öyle bir teknoloji çıksa keşke ya da böyle e, sizi eleştirdikleri zaman acaba kendi günahlarını görüyorlar mı diye bakmayı da çok isterdim. Çünkü bu pencereden baktığınız zaman insan şöyle sanıyor, diyor ki ya karşımdaki ne kadar mübarek bir insan ki gelip beni bu konuda eleştirirken sanki kendisi günahkarsız gibi davranıyor. Tabii ki ümmet olarak birbirimizi Birbirimize uyarılarda bulunacağız. Birbirimizi elbette ki e, güzele davet edeceğiz. Fakat bunun da bir usulü var. Nasıl ki biz ilimde fıkıh usulü, tefsir usulü işliyorsak, bir başlangıç atıyorsak, yani öyle her şeye pataküte girmiyorsak, bu da öyledir. Müslümanlar olarak güzel dili kullanmayı pek bilmiyoruz bence. Ben kendimden şu an örnek veriyorum ama siz bunu her konuya yayabilirsiniz tabii ki. Bir, bir kardeşimiz işte tesettüre girmek isterken ya bu şöyle olmaz, bu böyle olmaz, keşke girmeseydin de etmeseydin tarzındaki eleştiriler yerine mesela kardeşim şunu şöyle yapsak bence daha güzel olur vesaire tarzındaki söylemlerde bulunamadığımız için elimizdekileri kaybediyoruz. Biz her şeyin kusursuz, mükemmel olmasını istiyoruz. Tesettürlü mü? O tesettürlüyse tamam, o tesettürünü o kadar güzel yapmalı ki aa, kimse içine bakmamalı. Şimdi şey demek istemiyorum. Ben ne tesettürlüler biliyorum da altında yatanlar vesaire bilmiyorum. Tabii ki herkesin günahını sadece kendisi bilir, değil mi? Bir de Rabbimiz tabii ki. Ama kimse de alelade, alelade açık bir şekilde şey demez yani. Benim şu günahım var, şunları yaptım, şöyle şöyle oldu tarzındaki bir girişime girmez. Onun yerine sanki günahkarsızmış gibi eleştirmeye girer. Biz tebrik beklemiyoruz. Biz önümüze geçenden işte alkış beklemiyoruz. Allah rızası için yaptığımız her şeyde yolumuzu ona göre devam ettirmek istiyoruz. Fakat o önümüze çekilen setlere tabii ki ayağımız takılıyor. Tabii ki tökezlediğimiz zamanlar oluyor ama biliyoruz ki bizim niyetimiz belli. Niyet. Her şeyin başı niyet değil midir? Bir eylemi yapmadan önceki düşünceniz, o işe bakış açınızla belirlenmez mi her şey, değil mi? Ama biz bunu çok maalesef arka plana atıyoruz. İnsanlar e, gözü doymuş, gönlü doymuş olmuyorlar. Hep daha fazlasını istiyorlar. Bir işte bir şey yapıyorsan daha fazlasını göstereceksin. Bir işte atıyorum A konusunda e, iyileşiyorsan ya aman o da daha başlangıç seviyesindeki seviyesinde gibi cümleler duyabiliyorsun ya da işte e, çok daha yeni başladığın bir olayda ha, hadi inşallah yaparsın tarzındaki eleştirilere maruz kalabiliyorsun. Çünkü insanoğlu eleştiriyor.
Sağına soluna bakmadan eleştiriyor. Bizim çok fazla büyük dertlerimiz olması gerekirken şu anki konuştuğumuz konular da benim işte kalbimi incitiyor. İnsanlar olarak, özellikle Müslümanlar olarak konuşacağımız o kadar fazla sorun, o kadar fazla dert, problem, halletmemiz gereken o kadar çok mesele var ki maalesef ki hala işte dinimizde en çok işte bir vaaz konusu belirlediğimiz zaman işte hep neyi anlatıyoruz? Dedikodu etmek, işte onun arkasından şunu dememek, işte yani bu kadar kısıtlı konuların içerisinden hala çıkabilmiş değiliz. Çıkamayacağız da. Ama şunu bileceğiz. Biz bu dünyaya sadece bunlar için de gönderilmedik. Cihat bizim için farz. Cihat da bizim aslında en önemli yapmamız gereken şeylerden bir tanesi. E bu cihat neyle oluyor? Nefisle oluyor, işte e, ilimle oluyor, kılıç kılıca da oluyor. Şu an Gazze'deki kardeşlerimiz kılıç kılıça savaşırken bizler burada işte bir masa başında ilmimizle savaşıyoruz. Bir başka kardeşimiz nefsiyle savaşarak bu cihadı yapmaya çalışıyor. Ama yaptığımız her eylemden de bir tebrik bekliyoruz. O tebrik işte olmadığı zaman insanda maalesef ki birazcık boşluluk başlıyor. Yani kendimizi doldurmaya çalışıyoruz sürekli. Bir havuzumuz olsun ve biz o havuzdan hiçbir şekilde su kaçırmayalım. Sürekli dolsun, sürekli dolsun istiyoruz. Gidenlere şükretmiyoruz. Bazen gidenlere de şükretmek lazımdır. Belki o havuza doldurduğumuz pis suyu atıyorduruz. Belki ilk gelen su gerçekten kumlu, topraklı, işte ot karışmış bir suyken biz o suyu da kendi haznemizde tutmaya çalışıyoruz. İstiyoruz ki hep dolalım, taşalım, ilimle taşalım, irfanla taşalım, yaptığımız ameller herkes tarafından gözüksün, herkes bilsin, herkes olmuyor. Niyetimizi gerçekten Allah için yapmadığımız zaman o samimiyeti karşı tarafa işte veremiyorsunuz. Veremediğimiz zamanda da işlerimizde başarı sağlayamıyoruz. Bu her konuda geçerli. Bir esnaf gerçekten Müslümanca bir e, ürünü satarken bile o ne niyetle başladıysa Rabbim ona bir şekilde onun bereketini veriyor. Yani müşterileri onu hiç bırakmıyor. Gerçekten Allah'ı anlatan ürünler sattığınız zaman onlardan bir şekilde size vesile olan şeyler olabiliyor. Biz hiçbir işimize İslam'ı karıştırmıyoruz ki. Hiçbir işimize. Biz sanıyoruz ki sadece beş vakit namaz kılalım, işte farzları yerine getirelim, e, tesettürlü olalım, bilmem ne olalım. Ama İslamiyet bu değildir ki. İslamiyet hayatın her anında var olabilmektir. Her anda yaşayabilmektir. Anın içinde olabilmektir. İslamiyet korkmadan yürüyebilmektir.
Kim ne der, sağına soluna bakmadan ben buradayım diyebilendir Müslüman. Necip Fazıl Kısakürek üstadımız gibi korkusuz olabilmektir. Tek korkusu Allah olabilmektir. Ama biz Müslümanlığı maalesef ki çok diplerde yaşıyoruz. Tadını çıkaramıyoruz, tadına varamıyoruz. Bir örtümüzle gezerken, dolaşırken o örtünün bize verdiği huşuyu hissedemiyoruz. Bir de sadece huşu için yaşamak istediğimizden dolayı huşuyu alamıyoruz. İstiyoruz ki namaz, namaz kılarken hep cenneti böyle ayaklarımın altında hissedeyim. Sanki cennetteymiş gibi olayım istiyoruz ama bilmiyoruz ki burası dünya alemi. Burada her şey bir nebze de olsa yalandan ibaret. Yani Rabbim bize burada bir nebze tattırıyor belki onu. Belki ufacık bir anını şöyle gözümüzde kapatıp açıncaya kadar geçebilecek bir vakit içinde sunuyor bize bu nimetleri. Ama biz cenneti bilmiyoruz. Cennetin nasıl var olduğunu, onu anlatırken bile hissedemiyoruz ki. Çok istiyor muyuz gerçekten cennete gidebilmeyi? Hesap zamanı geldiği zaman Rabbimize vereceğimiz hesabı e, düşündüğümüzde işte dünya alemi aslında o kadar kısa bir zaman içerisinde geçip gelip geçecek ki diyeceğiz ki ya bu kadar ufacık bir zaman içinde mi kendimi mahvetmişim? Orada yaşadığım şeyler yüzünden mi şimdi ben cehenneme gideceğim diye o kadar çok ah vah edeceğiz ki bunun farkında bile değiliz. Yaşayamıyoruz. İslamiyet'i coşkulu bir şekilde yaşayamıyoruz. Gazze'deki kardeşlerimizin yarasına sadece işte sokaklara çıkalım, boykotlar edelim, videolarını paylaşırım diyerek yaptığımız için başarılı olamıyoruz. İlimde, irfanda adam yetiştiremiyoruz. Ümmetin anneleri olarak sadece ev işlerinden anlıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Ümmete faydalı olabilmek adına çıkıp diğer kardeşlerimizi çağıramıyoruz İslam'a. Ya ben buradayım. Evet, benim varoluş amacım belli. Rabbim beni İslam üzerine kıldığından dolayı ben bu dünyaya geldim ve ben ne yapıyorum ya? Gerçekten bugün İslam adına ne yapabildim? Sadece gerçekten namaz mı kıldım? Sadece bununla mı yetinebildim? Şu dünya alemini görmüyor musunuz? Aslında işte o çok kötü gördüğümüz internetin bize ne kadar hapsettiğini göremiyoruz değil mi? Her anımızda. Belki şu an Gazze'de yaşanan olayların bu kadar bizi etkileme, etkilemesindeki, aslında etkilememesindeki de olabilir. Sonucu ne? İnternet sayesinde. Eğer internet olmasaydı bu kadar insan haberdar olur muydu acaba oradaki yaşanan zulümden?
Peki bu kadar bizi kapsayan, kuşatan bir şey var iken neden biz bunu sadece işte YouTube'da vlog izleyerek vaktimi öldüreyim ya da işte şunu şunu yapayım tarzındaki konuşmalara girerek sadece vakit israfından öteye gidemiyoruz? Biz ne yapıyoruz? Biz gerçekten İslamiyet'i güzel yaşayabiliyor muyuz? Bunu sorgulamak gerek. Müslümanlar olarak çok fazlasını isterken neyin içinde olduğumuzu bilmek gerek. Bana internet gibi bir nimet verildiyse o nimeti güzel kullanabilmek gerek. Ümmetin anneleri kendini yetiştirmesi gereken bir çağdayken maalesef ümmetin annelerini sadece boş işler uğraşırken görebiliyoruz. Artık bizim vaktimiz yok. Vaktimiz o kadar kısıtlı ki nefes almaya bile vaktimiz yok. Oradaki yaşayan zulmü görüp de eğer kendine hala işte şu zamanda şu kadar uyuyor mu, şu kadar bunun hesabını yapanlar varsa maalesef ki onlar davasında gerçekten çok da samimi olduğunu düşünmüyorum. Hala uyku hesabı yapıyorsak, hala işte temizlik hesabı, hala şunun hesabını, bunun hesabını yapabiliyorsak gerçekten niyetimizi sorgulamamız lazım. Bizim niyetimiz ne? Ben ümmet için mi çalışıyorum yoksa sadece kendimi çekip çevireyim diye mi yaşıyorum? Bunu sormak lazım. Ey ümmetin anneleri, ey ümmetin genç kızları. Biz sanıyoruz ki sadece çocuk doğurduğumuz zaman ümmetin annesi olabileceğiz. Kendi çocuğumuza annelik ederek ümmetin annesi olamayız. Ümmetin evlatlarına annelik edecek şekilde yetişmemiz ve büyümemiz lazım aslında. Yaşımız kaç olursa olsun. Bazen atölyelerde hanımlar katılıyor işte kırk beş yaşında, elli yaşında, yetmiş yaşında. Bazen hiç e, akla hayale sığmayacak kişilerle konuşabiliyorum. Namazdan, abdestten hiçbir şekilde haberi olmayan, abdest almayı dahi bilmeyen hanımlarla. Bırakın işte namaz suresini bilmeyen, biz hani hep deriz ya namaz surelerini bilmiyor ama şöyle namaz kılarsan kabul olur. Abdest almayı dahi bilmeyen hanımlarla yolum kesişiyor. Bazen işte yetmiş yaşında bir hanımefendiyle de konuşabiliyorum. Geç mi kaldım diyen. Bazen on beş yaşındaki genç bir kıza da hitap edebiliyorum. İnsanlar İslam'a açlar. İstiyoruz ki biz hep işte erkek hocalar anlatsın ki maalesef ki bu konuda da eksiklerimiz var. Diyanet işte vaizeleri vesaire çok kısıtlı ortamlara veriyorlar. Yani işte bir camide hoca hanım sohbet veriyor ama sesini hiçbir şekilde duyuramıyor. Çünkü camiye gelen kitle belli. Camiye gelen kitle zaten namazdan da, abdestten de, işte tesettürden de illaki bir şekilde haberdar olanlar. Biz işte burada yanlış yapıyoruz. Hep aynı kitleye anlattığımız için gelişemiyoruz.
İşte çarşaflı bir topluma girmiştim bir keresinde. Böyle tamamen çarşaflılar dolu ama tesettürden bahsediyor. Yani gerçekten orada konuşulması gereken tesettür mü? Peki o tesettürün altında yatacak olan şeyler ne olacak? Bunlardan hiç bahsetmiyoruz. Hep aynı konular tekrar ediyor. Tekrara düştükçe ayağımız gömülüyor. Bu sefer ne oluyoruz biliyor musunuz? Başka birisi, yani bizden olmayan, tesettürlü olmayan, tesettüre yanlış bir hareket yapan herkesi dışlıyoruz ve nefret dolu oluyoruz. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem büründüğü o şefkati, merhameti hangimiz yapabiliyoruz ki? Acımasızız. Eleştirirken de acımasızız. Bir şeyler yaparken de hep ben var olayım istiyoruz. Birileri bir şeyler yapıyorsa onların önüne ben set çekeyim. Onlar bu işi başaramasın çünkü ben yapamıyorsam hiç kimse yapamaz diyoruz. Aslında da bunu kendimize işte inkar edemiyoruz. Yorulduk. Fazlasıyla yorulduk. Ümmetin hanımları olarak gerçekten e, son şeyleri yaşıyoruz bence. Son e, çırpınışları. Tesettürlüler açılıyor. Tesettürlüler işte e, yavaş yavaş kendini bırakmaya başladı ki ben buna o kadar çok şahit oluyorum ki. Biri de çıkıp şu hoca hanımlardan bir tanesi de çıkıp güzel bir şekilde bu tesettürü anlatmaya baba yiğitçe cesaret edemiyor. Evet, işin içindeyim. Yapamıyoruz. Altına sadece kötü yorumlar yapmayı biliyoruz. Bu kadar çok ilim öğrenen, ilahiyat mezunu veren, bilmem ne yapan insanlar olarak hiçbir şeyiz. Nereye gidiyoruz? Yol nereye gidiyor? O yolda biz neredeyiz? Çözemiyoruz. İşte bu yüzden bu YouTube kanalının bana, çevreme, en çok Müslüman hanımlara hitap edeceğini düşündüğüm için büyük bir hevesle açtım. Rabbim inşallah bu yolda ayağımızı sabit kılar ve gerçekten boş malayani sözlerden daha çok kalbe değinen, işte o kalbi birazcık olsun harekete geçiren sohbetler ederiz de o sohbetler vasıtasıyla da işte birkaç hanıma ulaşırız diye dua ediyorum. İslam o kadar güzel, o kadar yaşanması gereken bir din ki. İçine girdiğimiz zaman o işte şey diyoruz yani <laughs> bütün psikologları toplayın ama İslam'ı bir kenara koyun. Ben İslamiyet'le düzelirim. Böyle kalbinizi yerinden çıkaracak, ayaklarınızı yerden kesecek, kalbinizin hızlı atmasını sağlayacak tek şey İslam'dır.
O yüzden biz İslam'ı ne kadar güzel yaşarsak ve anlatırsak işte o kadar çok yükseleceğiz. Ve bizler ne kadar çok İslam'ı yükseltirsek o zaman Kudüs'ün özgürlüğünü görebileceğiz. Biz ümmetin hanımları olarak kendi yatırdığımız, uyuttuğumuz, beşiğini salladığımız çocuğu Kudüs'ü yeniden, yeniden fethedecek çocuk benim çocuğum olacak diye niyet alıyorsak eğer, işte o zaman İslam yeniden zaferle müjdelenecek. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.